Allah vuruldum.
Gel hadi gel.
Araba değişeceğim.
Ya değişme ya.
Ya ya. Bu arabaları niye? Allah!
Oha! Oha!
Ne oldu? Övünüyorsun ya oğlum. Garip herif.
Ben niye övüneceğim ya? Ne adamlarsınız?
Övünüyorsun.
3 yıldır oyun oynamıyorum ya.
Hadi be, hadi lan.
Yine abi yine işte hadi kim ikinci oldu?
Kim girdi lan? Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan bütün ekibi topladık ve ilk defa GTA 5 oynadık. En başta RPG vs arabalar yapıyoruz. Sonra çok güzel araba yarışları yapıyoruz. Videonun her saniyesi çok heyecanlı. Sizin için 2 saatlik kayıttan en özel yerleri seçtim. Siz düşünün hani. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca eğer daha fazla ekip GTA 5 istiyorsanız videoyu beğenmeniz yeterli. Sizlerden bir 40.000 like bekliyorum. Like'larınızla gösterin bu isteğinizi lütfen. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Sürekli video atıyorum bu kanala. Abone sayımız çok az şu anda diğer YouTuber'lara göre. Siz abone olursunuz. Hatta bildirimi bile açarsınız siz. Güveniyorum. Artık videoya geçebiliriz. Hadi bakalım.
Ne yapmamız gerekiyor?
Abi arabayla gidiyoruz yine işte. Ben çok açık bir pembe aldım, bayağı hoş.
Neredesin Berat sen?
Aa işte arkalı önlü abi.
Neredesin Berat?
Arkalı önlü, bu daha güzel. Farklı yerlerde başladık.
Aa bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi.
Hacı aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz.
Üf.
Abi Yugo Allah belanı versin. Aa ölmedim lan.
Oğlum ben ne yaptım gerizek? Aha vurdum
Lan
Hacı ölmedim ölmedim.
attınız.
Sıkıntı yok.
ölmedi ybj.
Sıkıntı yok, tamam.
<laughs> Silahım var hem de silahım var.
Oğlum adamların nereden geleceğini bilmiyorum.
Aha dur.
Oğlum bu silahlı olanlar için çok zor değil mi
Berat nerede? Berat.
Abi ybj ciddi misin
ya?
<laughs> Hadi gel lan.
ya?
Hadi Yıldız'a gel.
Ah vurdum abimi. Oha buradan nasıl vurdum?
Dur ben de bir tane daha vuruyorum abi.
Vur ben de vurdum.
Oha!
Oo!
Patladı mı lan?
Hadi bakayım.
Patladı.
Hadi bakayım.
Yueko selamun aleyküm.
Aa, ölme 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 ölme.
Ölme ölmedim.
Öldüm lan öldüm lan.
Hadi be.
Tamam Yugo'yu öldürdüm abi, ybj ile 1v1'im.
Ama abi araba alayım ben de arabam. <laughs> Benim silahım var ama.
Abi YBJ'nin silahı var, benim yok. Ya abi hile, yemin ederim hile ya. Arkadaşlar görüyorsunuz YBJ'nin ne yaptığını.
<laughs>
Oğlum burada bir sürü araba var lan.
Yok değiştirebiliyoruz zaten.
Ay aşağı düşüyordum.
Sen diğer taraftasın herhalde.
Abi sen arkaya bak, ben buraya bakayım, tamam mı?
Aha.
Sen oraya bak, aynen öyle abi.
Selamünaleyküm chat.
Aleykümselam.
Berat sen çok kaşınıyorsun.
Vurdum vurdum lan.
Vurdum ben de.
Aa YBJ YBJ öldün YBJ.
Ben de vurdum.
Vurdu beni vurdu beni, ben kaçıyorum.
Kaç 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 kaç.
Ya şaka gibi ya.
Ben kaçıyorum abi.
Berat sen şunu al ya.
Ben araba değiştireceğim moruk.
Oo, çok güzel vurdum.
Abi ben araba değiştiriyorum ya. <laughs> Bir kere vurma hakkı var ya.
Abi abi abi.
Vay be.
İn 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 in.
Nasıl ölmez?
Moruk siz de araba değiştir.
İnmiyor arabadan inmiyor.
Helal abi. Helal abi.
Eyvallah.
Öldün mü lan?
Çok saçma bir oyun ya. F'ye 9 mu yapıyor?
Hayır.
Var.
Oo, kafamın üzerinden.
Arabalar da çok zor.
Ölmedi mi?
Yok kafasının üstünden geçtim.
Abi ucundan geçiyor sürekli.
Allah Allah. Allah vuruldum.
Gel hadi gel.
Araba değişeceğim.
Ya değişme ya.
Ya ya. Bu arabaları niye? Allah!
Oha! Oha!
Ne oldu lan?
Oha!
YBJ sağlam yedik lan.
Oha.
Arkadaşlar pembe arabaya gidiyorum.
Ben beyaz arabaya gidiyorum. Beni görmesinler diye.
Ne alaka? Kamufle mi oluyorsun?
Aslında ölmeden inmeyi yine başarabilsem.
Arkadaşlar geliyorum, selamünaleyküm. Pes pembe arabamla.
Selam. Hadi be.
Aa nasıl vurmadı lan? Vurdu mu sana?
Aha.
Vurdu mu?
Abi vurdu gibi sanki ya. Araba değiştiriyorum ben.
Hop vurdum abi.
Oo, oğlum
Helal.
Hadi güle güle.
havada vurdular. Bir dakika kalk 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 kalk.
Bekle ben alayım lan.
Oğlum bende de yok. Kafayı mı yedin?
Abi öldün mü?
Hayır. Çok fena vurdular ama ya.
Tamam.
Sağ ol.
Arabanı değiştir vurulunca.
Geliyor geliyor geliyor. Berat geliyor.
Tamam değiştiriyorum. İyi taktik.
Ulan.
Ah vuramadım.
Öleceğim öleceğim. Garanti öleceğim burada.
Aynen 1.
Öl.
Garanti öldüm abi, garanti.
Arabanı değiştir, arabanı değiştir.
2.
Yok, imkansız, araba dönmüyor.
Güzel.
Öldü öldü.
Öldün. Abi, aa ölmedi lan.
Hayır hayır hayır.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bundan yok abi
Öldün abi.
Hayır.
arabadan kaçtı adam.
<laughs> Abi.
Oğlum koşuyor görmüyor musun?
Abi.
Ne? Güle güle Laz.
<laughs>
Güle güle.
Abi mümkün değil ya.
Bunları öldürmeye geliyorum. İyi izle.
Laz yenerse kuzar maç.
Bana da biraz bir şey bırak.
Geliyorum. Hazır mısınız? Gençler. İyi izleyin şimdi nasıl alıyorum size.
Git buradan.
Selamünaleyküm.
Bir tane hasar alınca git arabayı değiş moruk.
Aynen.
Değdi mi o sana?
Ha?
Değmedi.
Hadi be.
Hadi be. Oğlum.
Ya mal mısın ybj? Ne yapıyorsun ya?
Aa, vur şunlara, vur şunlara.
Vuruyorum.
ybj ne yapıyorsun?
Adamlardan kaçıyordum lan.
<laughs> İn arabadan, in, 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 in.
Moruk. Aynı anda gidelim aynı anda. Dur bekle. Hadi bas bas bas. Sen soldan ben sağdan çünkü.
Tamam.
Beni
Oo!
O ne lan?
aldılar. Öldüm mü? Öldüm.
Öldü.
ybj kaç, ybj kaç, ybj kaç.
<laughs>
Bu birdi.
Vurabildin mi?
ybj kaç.
Bu iki nasıl ölmüyor?
Kaç ybj kaç.
Abi. Arabadan indim. Hayır.
Öldürdüm.
Arabadan indim. Moruk birini ben aldım. Bir diğer günde sen al hadi. Yaparsın.
Nerede abi diğeri? Oy, arkamdaymış.
Oğlum geliyor lan, manyak mısınız? Görmüyor musun?
Tamam.
Arkamdaymış.
Oğlum o niye bu kadar çıkmıyor onu anlamadım.
O vursana şu adamı.
Nerede?
Lan düşeceksin aşağıda, dibinde dibinde.
Biraz
Tam altında, tam altında. Öleceksin, düşme sakın.
<laughs> Nasıl öldü?
Öldürdüm.
Ne alakası var?
Bir daha bir daha bir daha.
Let's
Abi değil mi?
What?
go.
Değil mi?
Bir dakika, arabadan ben indim. Nasıl öldürebiliyor beni?
Ay, patlamanın etkisi.
Ben de inmiştim abi. Abi ben de indiydim. Ben de öldüm. Uzaklaştım hatta.
Patlamanın etkisi.
Tamam.
Berat sen bekle, ben senin yanına geleceğim. Beni vurmazlarsa aynı anda da olacağız sürekli.
Tamam gel. Selam abi. Hadi gidelim.
Selam. Bekle, araba değil.
O sen arabanı değiştir.
Sağ tarafa mı?
Herkes kendi tarafından. Abi.
Moruk yine yapamadım.
Güle Bir.
Sorun yok, değmedi.
Güzel, vuramadı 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 vuramadı.
Değmedi. Sen
YBC
Berat hadi.
o taraftan bu sefer, ben diğer. Aga.
Aga lütfen.
Aşağı düştü Laz.
Laz çıkabildin mi?
koşuyor.
Al beni arabaya, al beni arabaya. Gel buraya, gel buraya.
Abi ölürüm, ölürüm, ölürüm.
Ama öldüm lan.
Selamünaleyküm.
En güzel taktiği biz geliştirdik.
Hadi bakayım.
İkili gitme. Onu da beceremediniz.
Şey yapsana oğlum, arabayı değiştirsene, araban pert senin.
Arabam pert değil. Hiç yemedim arabaya daha.
Çizik çizik her tarafı.
Olsun. Hadi.
Lan.
İşte bu.
Aha. Bundan geçtim moruk.
Abi öldüm, öldüm.
Aga.
Öldün mü?
Ölmedim.
Hayır hayır hayır.
Ölmedim. ybj öldü mü?
Aa.
Yo.
Ciddi misiniz?
İşte bu.
Os.
Of, ölmedim, ölmedim.
Ne diyorsun abi?
Lan ölmedi mi YBJ?
Ölmedim.
Kafadan girdin adama.
Ben onu öldürdüm.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Oha 12.000 dolar. Arkadaşlar Osiris diye mi okunuyor bu?
Dur kendimi Zentorno aldım bu sefer.
Aa başladım hep.
Laz sen turuncu olansın değil mi?
Turuncu benim.
Ha, Laz hangisi sarı? Laz T20 almış. En iyi araba benim diyor. Herkes T20 alıyor.
Ben T20 almadım.
Ben Zentorno aldım ya.
Ben Osiris aldım arkadaşlar.
Osiris o kadar. Osiris lan Osiris. Geri zekalı.
Arabaların arasında en iyi T20 bu arada.
Oha.
Biliyoruz.
Özelliklerine bak.
İten şerefsiz.
Lan oğlum ne alakası var?
Mal mısın?
Yolu göremedim.
Ananı satayım.
İkinci turdayım.
Ya.
Abi siz şöyle bir çekilsiniz, ben şöyle geçeceğim zaten.
Ya Berat senin ağzını burnunu kırayım ya.
Allah belamı.
<laughs> İlk kez bunu yapmıştım sana.
Abi sizin yüzünüzden geçemiyorum. Siz mal gibi çarpıyorsunuz bana ya. Tek atacağım yerde yapamıyorum ya. Bunlar yüzünden ha. Çok basit bir... Baba orada kalıyorlar.
Ben
Oh be.
Abi geçtim ilk yeri sonunda ya.
İyi güzel.
Allah en başa attı bu.
Oha.
Ne oluyor lan hani?
aynen Yunus en başa atıyor.
Ben hala ikinci tura geçemedim galiba ya. Galiba geçtim şu an. Dur.
Yunus çık, Yunus çık, Yunus çık.
Ah.
Aynen ikinci tur.
Tamam geliyorum arkadaşlar.
Kırdım baba. <clears throat> Nerede?
Oha. FPS'e geçtim orayı, tamam.
Berat ya. Noobsun abi.
Yok abi yeni anladım olayları.
Lan Yueko.
Sal lan beni.
Ulan Yueko.
Yine farklı taktım arkadaşlar.
Çok eğleniyorum.
Laz az önce birinciydin.
Oraya geçemiyorsun değil mi Carlos?
Yueko senin yüzünden orada çarptım.
Benim yüzümden değil lan.
Ya ben bitireceğim şimdi, bunları bekleyeceğim ama bu nasıl olacak ya?
Ne
Ben bitirdim map'i bu arada.
Bak
Lan
Tek attım
al.
oğlum sal beni
lan.
Al.
sal.
Al.
Sal beni sal.
Al.
Lan
Ulan Yueko seninle çakışıyoruz 2 saattir.
<clears throat> ben bir şey...
2 saattir harbiden birbirimizi mahvediyoruz ya.
Anasını
Abi ne yapayım ama burada ben ne yapabilirim ya?
Beyler sizi bekleyeceğim ya.
Yueko Allah belanı versin.
<laughs>
Abi ikinciyim. Geliyorum.
Aa!
Ulan Yueko. 2 kim arkadaşlar?
Arkadaşlar siz ben de artık bir şeyler yapmayı becerin ya.
Abi ben geliyorum YBJ, bana laf atma.
Çünkü hadi ya.
Bitmek üzere benimki.
Ben ha, bitti. İkincide misin?
İkinciyim. Evet ikinci lepi de bitirmek üzereyim.
Burayı bir geçebilsem az
Ha, o zaman ben de
Ya
önce ikinci.
ikinciyim.
ters yol ya.
Abi sen daha ilk map'te misin şeyde?
Evet, evet.
Oha Laz hala önümde ilk lepte.
<laughs> Lan hiçbir şey yapamıyor.
<laughs>
Uzun zamandır GTA izlemiyordum demiş.
Ters
Ya abi işte <laughs> profesyonel böyle bir şey ya. Bir şey yapalım.
Tamam.
Carlos sen geçtin mi orayı?
Geçtim moruk, geçtim ben. Tek attım.
Karluş'u izliyoruz arkadaşlar. Yok Laz oyun oynayı izliyoruz ve Hüsran'ını.
Evet bitirmeye geliyorum arkadaşlar şu anda.
Abi bak benim 2 seferdir şu anasını sattığım yerinde arabam
Laz geçti.
Laz geçebildin mi? Hele şükür ya.
Laz bastırıyor. T20 en iyi araç dedi.
Şimdi ya ağlayacağım şu an, <laughs> gerçekten ağlayacağım.
Ben geçtim abi, bitirdim.
Ben
Ya
Dislike atıyorum ben.
beğenmedim bu oyunu.
dislike ya. Burası red.
Ben de dislike. İşte bu.
Arkadaşlar bunları yenmek çok basit değil mi ya? Sarıyor demiş. Senden GTA izlemek sarmadı değil. Biraz güzel map'ler gelse, biraz da oynamayı, biraz elim atılsa arkadaşlar ben de iyi oynamıyorum şu an.
Güle güle biraz.
Bunlar zaten leş oynuyor.
Abi arkadaşlar ilk defa oynuyoruz. YBJ niye şey yapıyorsun?
YBJ çok böyle ya.
Harbi ya.
Bir dur ya.
Vallahi.
Abi size bir şey demiyorum. Ben de kötü oynuyorum.
Hayır.
Elim ısınmadı.
Noob'ları yenip övünüyorsun ya, o garip.
Lan niye övüneceğim ya? Ne adamlarsınız?
Övünüyorsun.
3 yıldır oyun oynamıyorum ya.
Abi yine abi yine işte hadi kim ikinci oldu?
Hadi be, hadi lan. Kim girdi lan?
İkinci kim oldu gördün mü? Ay ikinci benim.
Üçüncüyüm ya.
İkinci benim.
Arkadaşlar kayıtta bir hata olmuş. Borularda kasıyor. Ve az önceki map'in %90'ı boru olduğu için kaydın tamamını koyamadım. Orasını koydum sadece. Sanırsam bu kaydı yueko tam olarak kanalına atacak. O borulu map de bayağı iyiydi. Emin değilim ama Yueko'nun kanalını kontrol edin. 2-3 gün sonra atabilir o borulu map'i. Ondan izlersiniz tam halini. Bayağı iyiydi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün yayında olacağım tekrardan 22.30 civarı. Nono Live'a gelirsiniz. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.